Bu tel bizim şaşırtma yöntemiyle kullandığımız, onun için kullandığımız şu uçlarından dişilik hormonu salgılıyor. Bu da e, erkek kelebeğin uçuşurken e, dişiyi şaşırtma yöntemi. Yani dişiyi bulmasını engelliyor genel olarak. E, genel o şekilde bir şeyimiz var. Geçen sene e, tellere, şu bükmeli olan teller dekara yüz tane giderken bunlar dekara elli tane gidiyor. Bu bahçe için mesela her ağaca bağlamamız gerekirken geçen seneki tel için, bu, te, bu seneki tel için e, iki ağaca bir tane. Yani bir dolu bir boş şeklinde bağlıyoruz. Bunun amacı şu kenarlar özellikle boş denk gelse bile, mesela oraya boş dedik. Orası boş gelse bile oraya dolu bağlatıyoruz ki orada popülasyonun yoğunluğun çok olduğu yerlerde onun önüne geçebilelim. Onu engelleyebilelim. Bilelim. Çevresinde de etrafında da herhangi bir bahçe varsa e, ve oradan gelebilecek her türlü zararlıya karşı, şeye karşı da oralara da çift doz uyguluyoruz. Tampon bölge dediğimiz tampon bölge oluşturuyoruz. E, bu telin kullanımı bu şekilde. Bunu zaten basit bu şekilde açıyoruz.
Açılıyor. Ha.
Direkt e, daldan en üstten en üstten elli altmış santimetre göz kararıyla aşağı şekilde, çok fazla güneş görmeyecek şekilde, yani dalın şöyle söyleyeyim, e, gölge kısmına denk gelecek şekilde asıyoruz. Güneş neden görmüyor? Neden görmüyor? Bu ömrünü ömrünü azaltıyor. Mesela bunun bir sezon içerisinde altı yedi aylık bir ömrü oluyor, bir şey oluyor. Eğer çok güneş gördüğü zaman etkisini yitirmiyor. Gene devam ediyor fakat ömrü azalıyor. beş ay gidecekken, altı ay gidecekken dört aya düşüyor. üç aya düşüyor. O yüzden oraya bağlatmamızın amacı o. Yani bu telle şaşırtma tekniği uyguluyoruz. Ağaçlara bağlayarak bir hesap hesabı var. Hesabını yaparak e, ne kadar gidecek, kaç dekara ne kadara bağlanır o şekilde. Onun hesabıyla beraber bu teli söylüyoruz çalışanlara veya buradaki sahiplere. Ondan sonra başlarında kontrol ederek nasıl bağladıklarını.
Bakanlığımızın iki bin yirmi üç yılı e, vizyonunda kimyasal mücadele en son çare. Hedef e, biyoteknik ve biyolojik mücadele yöntemlerinin kullanılmasına yönelik bir iki bin yirmi üç yılı çalışmamız mevcut. Bu e, bağlamda elma iş kurduna karşı şaşırtma tekniği yoluyla Karaman'da uzun süredir uygulanıyor. E, kimyasal mücadeleyi en aza indirmek amacımız, kalıntı sorunu olmayan, e, sağlıklı ve güvenilir ve çevre dostu bir e, mücadele, şey, mücadele yöntemi, biyoteknik mücadele yöntemi. E, her geçen senede Karaman ilinde bunu uygulayan üreticimiz artmakta. Biz onlara ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, firmada bu e, şeyde Sosyal e, amaç ve kar amacı gütmeden bu ürünü dünya çapında tek firma olarak çektiğinden, e, lanse ettiğinden dolayı da teşekkür ediyoruz firmaya aynı zamanda. Ee, İnşallah Karaman'da e, yaklaşık iki yüz yirmi beş bin dekar alanda alanların tamamının biyoteknik mücadele yöntemiyle elma iş kurduna karşı korunur ve e, güvenilir bir e, elma üretiminin sağlandığı bir e, il haline geliriz diye düşünüyorum.
Biyoteknik mücadelede elimizde e, üreticilerimiz yönünden yaygınlaştırmaya çalıştığımız bir e, uygulama şekli. E, en önemlisi e, özekotların e, çevre dostu olması, karmaşık e, kullanıcı, kullanıcı, kullanan e, üreticilerimiz için herhangi bir tehdit, e, zehir kalıntısı, pestisit kalıntısı içermemesi, e, arılara uygun olması, entegre ve biyoteknik e, entegre ürün, entegre sertifikalı ürünlere uyarlı olması e, ve karmaşık alet ve ekipmanlara ihtiyaç duyulmaması. En önemlisi kullan, kullanıldığı yıldan itibaren her geçen yıl e, birinci, ikinci, üçüncü yıldan sonra e, daha az ilaç kullanımına, daha az zehir kullanımına e, yol açması, daha sonraki dönemde il genelinde yaygınlaştırdığımız zaman ilimizde pestisit kalıntısına yol açmayacak iş kurdunda baskı kontrol altına alınmış olacağına inanıyoruz.
Teknik mücadelenin en güzel tarafı, biliyorsunuz dünyada artık organik tarım, iyi tarım hızla çoğalıyor. Ve her zaman elmamızda sektör olarak Türkiye'de liderliğe giderken ihracatta karşılaştığımız ilaç kalıntıları gibi şeylerin önüne geçmek için geçtiğimiz elmanın bundan yaklaşık on on beş yıl önceki serüvenine baktığımız vakit üç defa ilaçladığımız dönemlerde e, kara leke, kırmızı örümceğin olmadığı dönemlerden bugün on beş on altı defa ilaçladığımız dönemlere geldik. Bu tip biyoteknik mücadelelerle e, ilaçlamanın daha da az olaraktan e, Karaman elmasının daha da kaliteli olmasıyla ilgili güzel şeyler katacağı kanaatindeyim.
E, elma üretiminde Türkiye'de ilk üç il arasında e, üretimde ikinci sıradayız. Ağaç sayısı bakımından Türkiye'de birinci sıradayız. E, alan itibariyle yine birinci sıradayız. Her geçen günde bu e, dikili alanlarımız ve üretimimiz artmakta. Bu yılki iki bin yirmi iki yılı üretimimiz, dekoltemiz yedi yüz elli bin ton civarında bir üretimimiz var. Elma üretimimiz var. İhracatımıza baktığımızda da geçen yıla göre yüzde yüzlük bir artışımız var. altmış bin ton civarında yurt dışına otuz ülkeye ihracatımız var. Bu da bizim için, Karaman için büyük bir e, onur meselesi, gurur meselesi. E, inşallah ihracatımız artarak devam edecek. E, Diğer taraftan e, Sayın Valimizin destekleriyle, KOP idaremizden aldığımız e, destek ile e, ilimizde e, elma borsası oluşturuyoruz. E, ihalesi yapıldı. E, önümüzdeki günlerde ihaleyi alan firmayla sözleşme